Merhaba arkadaşlar. Yine sizden gelen bir sorunun çözümünü yapacağız. Kök dışına çıkartma. Kök dışına çıkartma sorusu arkadaşlar bu. Burada dikkat etmemiz gereken kuvvetle ve derece çiftse mutlak değer içerisinde çıkar. 2, 2 bunlar birbirini götürür. Mutlak değer içerisinde 2 eksi kök 5 olarak çıkar. Artı 2'ler gider. Mutlak değer içerisinde 3 eksi kök 5. 4'ler gider. Mutlak değer içerisinde 5. Tek kuvvet olsaydı direkt gidecekti. Herhangi bir mutlak değer gelmeyecekti. 2 dediğimiz sayı kök 4'tür. Kök 4 eksi kök 5 negatif bir sayıdır. Dolayısıyla mutlak değer içerisi eksi ise işaret değiştirerek çıkar. Eksi 2 artı kök 5. 3 kök 9 demektir. Kök 9 eksi kök 5 pozitif. İçerisi pozitifse aynen çıkar. 3 eksi kök 5 diye. Eksi 5 direkt artı 5 olarak çıkar. Kök 5'ler gitti. Eksi 3 eksi 2 artı 3 şurası artı 1 olur. Artı 1 artı 5 burası da artı 6 olmuş oldu cevabımız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.